Çeşme Marina'ya araçla sadece dört dakika mesafedeki villamız dokuz yüz metrekare arsa içine konumlanmıştır. dört oda bir salon olarak tasarlanmış villada giriş katı, üst kat ve bodrum katı olmak üzere toplam üç yüz yirmi metrekare kapalı kullanım alanı mevcuttur. Giriş katında deniz ve havuz manzaralı geniş bir salon, özel tasarlanmış mutfak, misafir odası ve genel banyo bulunmaktadır. Üst kata çıktığımızda ise kendine ait banyoları bulunan iki adet yatak odası mevcuttur.
Bodrum katta epoksi zemin kaplamalı, kapalı ve açık olmak üzere toplam dört araçlık garaj alanı ile birlikte çalışanlarınız için yaşam alanı ve yatak odası mevcuttur. Villanın başlıca özellikleri arasında full otomatik ozon sistemli açık havuz, yerden ısıtma sistemi, merkezi elektrik süpürge sistemi, yüksek güvenlikli alarm sistemi, bahçede hava koşullarına dayanıklı ses sistemi sayılabilir.